Edelim. Ee, geçen sene de bunları yapmıştık. Biraz hatırladınız mı? Fonksiyonlar kısmından. E, bu da yine bir doğrusal fonksiyon olduğu için tekrar yapacağız. Peki nasıl yapıyorduk? İki şekilde yapıyorduk. Ee, şimdi ilk önce biraz önceki gibi yapayım. Bakın başlangıç zamanım sıfırıncı günde ne kadar?
Otuz artı
Yani hani şu heh, sıfırıncı
Otuz.
Otuz.
günde otuz. Peki. Birinci, pardon, pardon. İkinci günde ne kadar?
Kırk.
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 kırk. Yani ne olmuş?
On artmış.
On altmış.
On artmış.
Bir günde on artmış. Bir günde
otuz artı on olmuş değil mi? Bak otuz artı on.
Evet.
Peki kaç günde bu olmuş?
iki günde.
İki günde.
İki günde. Yani aslında Gül, Gül,
Günde beş artıyor.
Ne?
İyi günde.
Gülnaz, Gülnaz sen konuşma kız. Sesin donuyor. İnternetinde sıkıntı var. Yani bu aslında buradan neyi anlıyoruz? Ben şöyle de yazabilirim değil mi buraya? otuz artı iki çarpı beş diye de yazabilirim.
Beş.
Peki sizce x'inci gün ne olur?
Otuz artı.
Otuz artı x.
beş beş artıyor. X
X çarpı.
Beş x.
de x çarpı beş kadar artacak. Yani beş x artı otuz olacak.
Evet. Otuz.
Böyle bulabiliyorum. Bu bir yollardan bir tanesi. Peki gelelim şimdi ilk böyle bir çözelim. Sonra komple sileceğim. Diğer türlü çözeceğim. <coughs> Hangisi hoşunuza gidiyorsa onu kullanırsınız. E, fonksiyonumun kuralı beş x artı otuz ise eğer benden ne istiyor? beşinci gün. Buradaki x neydi x? X ne? Gün değil mi? Bakın.
Gün sayısı.
Bak.
Gün sayısı hocam.
X olan yere ne yazmış bu adam? Zaman yazmış. Y olan yere ne yazmış?
Kasadaki para.
Yani şu f x ne?
Para.
Y.
Beş.
Hayır.
Y.
Yani para değil mi? Kasadaki paranız demek.
Para.
Evet.
Grafiğe göre okuyalım artık. Grafikte Y yok orada. Şu x'im ne?
Beş.
Gün.
Gün. Heh,
Gün.
Gün beş.
tamam. Şimdi o zaman beşinci gün kasadaki parayı bulmak için bana bu değer lazım. Yani neyi bulmam lazım? F beşi bulmam lazım. F beşi istiyor benden. X yerine beş koyduğum zaman ne oluyor?
Elli
Elli
Elli beş.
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 elli beş. Demek ki beşinci gün kasada elli beş bin lira varmış. Kaçıncı gün kasada altmış beş T L, elli beş bin, bu yanlış olmuş. Ha, kasa altmış beş bin T L bulunur olacak, alacağız. Şurayı bin diye vermiş birimini. Tamam mı?
Evet.
Peki.
Tamam.
Yani şurayı neye eşitleyeceğim? Bu kasadaki para değil mi?
Altmış beşi.
Altmış
Evet. beş x artı otuzu neye eşitleyeceğim? altmış beşe eşitleyeceğim. beş x'in buradan otuz beş çıkacak.
X yedi.
yedinci gün değil mi?
altı. Yedi.
Demek ki yedinci gün kasada bu altmış beş bin T L varmış.
Altmış beş.
Burası anlaşıldı mı güzel bir şekilde?
Evet.
Peki.
Evet.
Şimdi komple siliyorum. Bakın.
Evet.
Bu adam doğrusal fonksiyon mu?
Evet.
Doğrusal değil mi? Hiçbirinizin itirazı yok.
Evet hocam.
Peki zaten adam yani şurada da demiş.
Doğrusal.
Heh. Peki sıfır anında ne kadar para var?
otuz.
Yani
otuz.
Otuz bin.
E, F sıfır neye eşit olmalı? otuza.
otuz.
Otuza.
Peki iki gün sonra yani ikinci gün iki F iki neye eşit olmalı? kırka.
Kırka.
Heh, peki
kırka.
Kırka.
doğrusal fonksiyondan yazıyorum. X yerine sıfır yazınca kaçı vermeliymiş?
otuz.
Otuz.
otuz. X yerine sıfır yazıyorum bakın şurada.
B.
A
B otuz.
Yazın.
Fo- şeyini bulacağız. Kuralını.
B kalıyor değil mi? X yerine neye eşit olmalı?
B otuz.
otuza. Tamam. B'nin otuz olduğunu buradan bulduk.
Şimdi
Otuzu yani B otuz beş.
Evet. iki yazınca da x yerine iki a artı b oluyor.
iki A artı otuz.
O da neye eşit?
kırk.
Evet.
kırka eşit.
kırka.
B'nin otuz olduğunu biliyoruz.
Evet. B otuzsa karşıya atın. iki a on mu?
A beş.
A'nız ne geldi? beş geldi. E, fonksiyonun kuralı ne oldu?
Beş.
A X artı B iki.
A x artı B değil mi? A'sını kaç buldunuz?
Evet.
beş buldunuz.
beş x artı otuz.
beş A artı beş x artı otuz.
Biraz önce de mi böyle bulduk? Aynısı mıydı?
Evet.
Evet böyle.
Aynısı olmak zorunda. E, buraları artık tekrar yapmıyorum, tamam mı? Aynı şeyler.
Tamam.
Yani tamamen amacınız ne yapmak? Fonksiyonun neyini bulmak? Kuralını bulmak. Fonksiyonun kuralını bulduktan sonra istenen soru neyse onu yapabiliyoruz. Peki. Aşağıdaki grafikte Erkan ve Emel'in kumbaralarındaki para, paranın zamana göre değişimi gösterilmiştir. Kumbaradaki para miktarı e, Emel'in başta ne kadarı varmış? yüz bin lirası varmış.
yüz lirası.
yüz.
Evet, yüz lirası varmış. Azalmış. Azalıyor daha doğrusu. Peki bakın azalıyorsa bunun bir şey soracağım size.
yüz eksi.
Bu doğrusal fonksiyon değil mi?
Evet.
Evet hocam.
A eksi eksi B.
Bakın aza, azalıyorsa bunun eğimi ne olmak zorunda? İleride göreceğiz. Eğer fonksiyon azalansa evet eğimi negatif olmalı.
yirmi negatif.
Evet.
Artansa
Ee,
Pozitif.
E, pozitif.
pozitif.
o zaman buradaki Emel'in kumbarasındaki para, peki şu doğrunun eğimi nasıl bulunuyordu?
Sıfırdan büyük.
A x artı B.
Tamam, eğimi ne?
A.
A.
A eğimi A.
Demek ki
Evet.
A.
Evet.
Emel'in grafiğini yazacağız ya şöyle A x artı B diye. Bu A'sı ne çıkmak zorunda? Sıfırdan küçük bir şey çıkmak zorunda.
Eksi
Küçük.
Tamam. Şimdi konumuz orası değil. Ee, ben şeyi kullanarak yapacağım. Ee, siz söyleyin adını. Başlangıçta ne kadarı var?
Kural bulalım.
Sıfırıncı gün.
yüz.
yüz lirası.
yüz.
yüz eksi
İnceliyorum, bakıyorum ne olmuş. Bak iki gün sonra bir şey olmuş değil mi?
iki günde seksen.
seksen, yirmi azalmış.
Ha,
yirmi azalmış.
Seksene inmiş.
iki gün sonra yüz,
yüz eksi yirmi.
yüz eksi yirmi.
yani buranın seksen olması lazım. Ne yazarsam seksen olur?
on.
Ne yazarsam.
On.
Çarpı
O zaman Emel'in grafiğinin şeyini buldu. Şey, e, pardon. Emel'in kumbarasındaki paranı fx diyelim. Onun kuralını buldum. E, x'inci gün ne olur peki? Şöyle x'inci gün yazalım. yüz eksi x çarpı on değil mi?
X çarpı.
Peki bunu, bunu düzenlerseniz eğer ne olur?
Evet.
Eksi on x artı.
Artı yüz.
Bakın gördünüz mü? Hakikaten x'in katsayısı ne çıktı? Negatif çıktı. Çünkü Emel'in parası zamanla ne yaptığını söylüyor bu adam.
Azalıyor.
Azalır.
Anlaştık mı? Peki.
Evet hocam.
Gelin şimdi şu kimi bulalım? Erkan Bey'i bulalım. Erkan'ın sıfırıncı gün ne kadar parası var?
yirmi.
yirmi T L.
Yirmi.
Parası var. Peki. Erkan'ın bak hangi ikiyi kullanabilir misiniz Erkan?
Birinci günde otuz.
ikiyi kullanamazsınız
Evet.
Onu da kırk.
değil mi?
Evet.
Be- belli değil şurası kaç oldu.
Ha.
Biri
Biri kullan.
Evet.
kullanacağız.
Biri kullanacaksınız. Birinci gün ne kadar parası oldu? yirmiye ne eklenmiş?
O
on eklenmiş.
on.
on iki çarpı.
Evet.
O zaman x'in
Hayır. iki yok. Bilmiyorum.
Her gün on artıyor o zaman.
değil mi?
Otuz.
on artıyor. Heh.
Evet.
X'inci günde ne olacak? yirmi artı
yirmi artı on x.
On iki.
on x
değil mi? Heh. O zaman Erkan'ın fonksiyonuna da gx diyelim mi?
diyelim.
Tamam mı?
On iki.
G, gx ne olacak?
on x artı yirmi.
Artı yirmi. Tamam. Bunlar belli günlerdeki. Şuradaki x ne? Şu x ne? Bu x ne?
Evet.
E,
Zaman.
Gün
Za
hafta.
Zaman hocam.
Peki bak hafta cinsinden
Hafta.
hafta.
dikkat edin. Biz gün dedik de bu gün değilmiş.
Her hafta.
Neymiş? Hafta cinsindenmiş.
Hafta.
Tamam mı? Buraya dikkat edelim.
Tamam.
Bak ben karış ben demedim de onu şimdi dikkatimi çekti. Burası hafta. Peki şu G X ne?
Gün.
Gülnaz sen konuşma kız. G X ne? Erkan'ın kumbarasındaki para miktarı.
Para miktarı.
Hafta.
Tamam, bunları anladık. Aynı şekilde F X'te de var. Kaç hafta sonra? Bakın hafta demesin. Hafta desin sonra da bir de gün desin. Bunu bir de dönüştürelim. Aradaki farkı anlayın. Kaç hafta sonra Erkan'ın parası Emel'in parasının iki katı olur. Bak eğer Erkan'ın parası Erkan'ın parası şu değil mi?
Hocam.
Evet.
Evet. on x
Evet.
Hocam
artı yirmi.
Eksi yirmi.
bir yerde eşitleşmişler. Şurada kesişmişler ya.
Evet.
İlk önce eşitleyelim sonra e,
Hayır, yok yok gerek yok. Ona gerek yok. Ramazan niye? Adam benden onu istemiyor ki.
Direkt
Diyor ki kaç hafta sonra Erkan'ın parası Emel'in parasının iki katı olur. Emel'in parası neydi?
Eksi on x
eksi on x artı yüz.
eksi artı yüz.
artı yüz.
Onu iki ile çarpacağız. Heh.
Tamam mı?
Evet.
Tamam.
Ee, buradan on x artı yirmi. Bak şeyi sorsaydı Ramazan, bekle bir açıklama yapacağım şimdi. Eksi yirmi x eksi iki artı iki yüz mü geliyor orası?
Artı iki yüz. Evet.
Evet.
Peki. Şu yirmi x'i bu tarafa gönderin.
otuz x eşittir yüz seksenden x altı.
otuz x X
Peki bu altı hafta sonra değil mi oluyormuş?
Evet.
Evet.
Peki kaç gün sonra deseydi?
kırk iki.
Evet.
kırk iki evet.
Kırk iki.
Evet.
yedi ile çarpardım.
altı haftaydı. Bakın ne kadar değişiyor şuradaki birimler, gördünüz mü? Şunu hafta değil de gün olarak sorsaydı diyecektiniz ki hocam bizim burada bulduğumuz hafta cinsinden bizden gün istiyor. altı haftayı yedi ile çarptığım zaman kırk iki gün diyecektik. Tamam. Ramazan beni duyuyor musun?
Tamam.
Duyuyorum.
Ramazan deseydi ki kaçıncı gün bunların paraları eşitlenir?
O
Bunları ne
O zaman eşitleyeceğim.
zaman ders.
yapacaktım?
Direkt birbirini
Eşitleyecektim değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam. Anlaştık mı?
Tamam. Evet.
Peki.
Bakın bunu da eğimle yapacağım mesela size. Eğimle göstereceğim. Bakın şu adamın eğimini bulabilir misiniz bana şu doğrunun? No, şu, normalde şurası değil mi?
Orayı bil- Evet.
Evet.
Ama ben orayı bulamıyorum. Buraya beta diyorum. Bakın yöndeşlikten burası da beta oldu mu? He?
Evet.
Oldu.
He.
Peki karşısında otuz mu var?
Eksi
otuz bölü üçten on.
üç. Heh.
Evet.
Eğimine geldi. Karşı bölü komşudan bir de başında e- eksi olacak.
on.
Niye? Geniş açı eksi on. Bunun eğimi eksi onsa bu doğru şu şekildedir. Eksi on x artı b.
Hı.
Hani ax artı b diyorduk ya.
B sabit. Evet.
Değil mi?
Evet.
A'sının A'sının eğim olduğunu söylemiştik zaten bir önceki konudan. Peki şu B'yi nasıl bulacağım? Geçtiği bir noktayı kullanacağım.
Şu yüz elli değil mi?
Evet, geçtiği bir noktayı kullanacağım. Mesela geçtiği bir nokta neresi? Apsisi sıfırken ordinatı ne?
Yüz elli.
yüz elli.
Evet, demek ki x'e sıfır verince y'sine çıkması
yüz elli.
Y'si yüz elli.
lazım. Evet, yazalım yerine yüz elli eşittir. X yerine sıfır yazıyorum. Aha, B'si de yüz elli geldi. Güzel. Direkt fonksiyonun kuralını bulduk. Gördünüz mü?
Evet.
Bunlardan hangisi hoşunuza gidiyorsa siz onu kullanacaksınız. Kapış? Peki. Şimdi yalnız şeylere de dikkat etmek lazım. Bu uçağın deposunda kalan yakıtmış. Yani Y'lerim, değil mi? Şu uçağın kalasında şey uçağın e, deposunda kalan yakıtı söylüyor.
Deposunda.
E, şu da e, herhalde ne
Yol.
Yok.
kadar yola bağlı yakıtın değişimi. Yani diyor ki işte bu x kilometre gittiğinde bu kadar yakıt tüketecek. Tamam. Fonksiyonu bulduk mu zaten A şıkkını?
Evet.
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 Eksi on x artı yüz elli. Normalde bu fonksiyonun bir de adı olur. Fx'tir, belki gx'tir, belki de hx'tir. Ben hx diyeyim mesela. Uçak on bin kilometre yol aldığında kaç bin litre yakıt tüketecek? X yerine on bin mi yazacağım?
Evet.
Hayır, hayır.
Hocam bir e, bini bir şeklinde hesaplayalım.
Yani tamam bak.
Hani hafta yaptık ya dedik
Onu yazacağız.
on yazacağız.
on yazalım işte şeklinde.
Evet, evet. X yerine on yazarsam on bin kilometre olur. Yani benden, benden şuradan şunu istiyor.
elli çıkıyor.
Demek ki H onu bulacağım.
elli olur.
Eksi on çarpı on artı yüz elli. Ek, elli mi kalıyor?
elli.
Demek ki elli,
Evet.
Evet.
elli bin litre yakıt kalıyormuş bu adamın şeyinde.
Üç tanesi
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Kapış? Peki. Ee, hmm. Geldik şimdi önemli bir kısma. Önemli kısmından kastı fonksiyonun pozitif ve negatif olduğu yerler çok kolaydır. Aşırı kolaydır. Eğer y ekseni, şu y ekseni değil mi? Değil mi?
üstündeyse pozitif.
Bunun üstündeyse pozitif, bunun altındaysa negatif. Sadece bilmeniz gereken bu. Peki şimdi inceleyelim. Şöyle biraz da büyüteyim. Ya bu niye böyle oldu ya? Çok canımı sıkıyor şu an şu.
Üste çıktı, küçük yapamıyorum bir şey mi? Şimdi artısı nerede bunun? Heh. Şimdi bakın. Diyorum ki bir git şuradan. Heh. Bakın şu yukarılarda artı mı?
Evet.
Nereye kadar?
A'ya
A'ya
A'ya kadar. Peki bu böyle bu taraf neydi bu taraf?
e, eksi
Eksi
iki.
Şu taraf da artı sonsuz yukarı. Burası da aşağı doğru gidersem eksi sonsuz değil mi?
eksi son.
Soldan geliyor. Yani artan olduğu yerleri yazıyoruz. Şuraya artan diyelim. Artan ne demek? Aynı zamanda diğer adı da fx'lerin neyden büyük olduğu değerler?
Sıfır.
Sıfırdan büyük olduğu değerler. Nereden başlıyor? Eksi sonsuzdan ta ki a'ya kadar pozitif değil mi?
Evet.
Peki bakın sonra neye dönüyor bir anda?
E, negatif.
A, altında kalıyor. O da azalan kısma girer. Azalanlarda ne olmak zorunda? Fx'leriniz
Sıfırdan küçük.
sıfırdan küçük olmak zorunda. Peki o nereden nereye kadar? Bakın A'dan açık aralıktır.
A'dan B'ye.
Dikkat edin.
X'i de evet.
Devam ediyorum grafiğe. Aha buralarda tekrar artılara dönmüş. Nereye kadar? B'den ta ki C'ye
C'ye kadar.
Açık aralık hocam.
kadar. Evet. Burada da birleşim diyeceğim. Sonra bakın buralarda ne olmuş yine? Eksilere mi inmiş?
C'den eksi sonsuza.
C'den nasıl sonsuza?
E, artı e, eksi eksi sonsuz değil mi hocam?
artı.
Eksi.
Artı sonsuz. Bak ama x'lere bakıyorum. Absislerine bakıyorum, tamam mı? Bu tarafa bak. Absislere, x'lere bakarken bu tarafa gittiğinizde artı sonsuz. Bu tarafa gittiğinizde eksi sonsuz. Yukarı gittiğinizde y'lere bakarken artı sonsuzdur. Aşağı gittiğinizde eksi sonsuzdur. Karıştırmayın bunları. Peki. Ee, bunu kimle? Gülnaz'la yapalım. Gülnaz duyuyor musun beni? Gülnaz uyumuş galiba. Peki Kübra ile yapalım.
Tamam hocam.
Kübra, bak nerelerde artı? Buralarda artı mı?
Evet.
Nereden nereye kadar?
Ee, Evet. Eksi sonsuzdan eksi bire kadar.
Eksi bir mi yoksa eksi iki mi?
Ha orası eksi iki mi? Ha, evet eksi iki ben yanlış.
Evet, orası eksi iki. Peki. Başka nerelerde artı fonksiyon? Şuralarda değil mi?
Sıfırdan ikiye kadar.
Çok güzel kızım. Çok güzel. Devam et. Başka var mı?
Sonra beşten artı sonsuza kadar.
Evet değil mi? Şuralarda üstte kalıyor. Birleşim yine bitmedi. beşten artı sonsuza kadar. Ramazan beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Peki hadi gel şunu da seninle yapalım. Azalan olduğu aralıkları.
Hocam azalan olduğunda e, şeyden e, eksi ikiden sıfıra kadar.
Evet. Evet bak şuraları dedi Ramazan. Aynen öyle. Eksi ikiden ta sıfıra kadar azalıyor. Doğrudur.
Hocam sonra e, tekrar e, artıyor ikiden bu sefer e, beşe kadar.
Çok güzel. Gördünüz mü? Çok kolaydır. Sadece dikkat edin. Üstünde kalıyorsa pozitif, altında kalıyorsa negatif diyeceğiz. Ee, peki demek ki şu ne demek? Buradaki x'ler ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük.
Aşağıdaki x'leriniz ise değerleri yani görüntüleri sıfırdan küçük
Buradan
Sıfırdan küçük.
gelmek zorundadır.
Küçük.
Peki. Ah. Şimdi e, Gülnaz şimdi duyuyor musun beni? Başka kim var? Bir saniye.
Evet hocam, ikide bir atıyor.
Ama atıyor mu? Tamam.
Evet.
Ben engelledim ya seni, ondan olsa gerek. Ee, kız şaka yapıyorum.
Gerçekten.
İnandın ya buna bir de. Şimdi e, gönüllü olarak katılmak isteyen var mı? Şu ilk soruyu mesela birlikte yapalım.
Ben.
Kim?
Ben.
Kim?
Ben.
Tamam Ramazan sen dur. O kim ben diyen? Bak bir
Ben.
Kübra sen misin?
Evet.
Hayır hayır katılmayanlardan. Tamam. Tamam kimse katılmıyor. O zaman ben ben yapıyorum. Şimdi fx fonksiyonun grafiği çizilmiştir diyor. Bakın biz biraz önce e, fx küçük sıfır ve büyük sıfırı gördük değil mi? Burada tek fark ne? Eşitlik var. Gençler eşitlik varsa sıfıra eşit olanı da alacaksınız. Bakın bu...
Hocam şurada ikisini de küçük sıfır yaptınız.
Ha böyle mi? Pardon. Normalde biz bunları bulduk biraz önce. İsterseniz öyle yaparız ama gerek yok diyorum ki. Bakın sıfırdan küçük olan yerler nereler? Sıfırdan küçük olan yerler buralar değil mi?
Eksi üç ile dört arası.
Eksi üç ile dört.
Heh, ama sıfır olan yerler de alabilirsin diyor. O zaman bunları da alabileceğim. Tamam mı?
kapalı olacak o zaman.
O zaman ne olacak? Sadece kapalı olacak. Yani bu eksi üç mü bu?
Evet.
Evet.
Eminsiniz değil mi eksi üç olduğuna?
Eksi üç.
Evet hocam eksi üç.
Evet evet.
Ha, eksi üçmüş o. Demek ki sadece dahil olacak. Eksi üçten nereye kadar bakın geliyor, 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 geliyor. Ta ki dört herhalde bu değil mi?
Evet. Ama hocam tam sayı diyor. Yazacağız hepsini sanırım.
Ha, bu aralık bak bunu sağlayan aralıklar bunlar değil mi? Bu aralıkta hangi tam sayılar var?
Evet.
Eksi üç.
Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki,
Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, beş, dört.
Sıfır, bir, iki, üç, dört.
Kaç tane tam sayı değeri vardır demiş. Kaç tane var?
yedi.
sekiz tane
Sekiz.
Ay, sekiz.
olacak.
Sekiz tane.
Peki bak üstteki bak buna bakın şimdi şuna. Eşit.
O zaman pozitif olan
Hocam bu sefer de
Ha,
oluyor.
artanlarına bakacağız.
şimdi bu sefer sıfır olmasını istemiyor değil mi? Şuralar yani.
Evet.
Evet.
Bak tam sıfırın üstünde kalan yerler. Sıfırı almıyorum yani. Nereden başlıyor? Eksi altıdan.
Eksi altı ile eksi üç arası.
Eksi altı.
Peki eksi altı dahil mi? Evet dahil.
Dahil.
Evet hocam kapalı aralık.
Evet çünkü kapalı.
Eksi üç kapalı mı açık mı?
Açık çünkü
Açık.
Açık hocam.
eklemek istemiyor.
Evet.
Al.
Birleşim. Yine burada dört açıktır.
üç.
Nereye kadar? Ta ki yediye kapalı.
Yedi kapalı.
Yedi.
Burada kaç tane x tam sayısı var? Bakalım. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç ne yapmıyorsunuz?
Almıyoruz.
Almıyorsunuz. dördü de almıyorsunuz. beş, altı ve yedi.
Beş, altı, yedi.
Tamam. Toplam
Altı tane.
Altı tane.
altı tane x değeri var. Şu eş-, eşitlik muhabbetini anladık mı?
Evet.
Evet hocam.
Peki.
Ee, bir saniye, bu niye böyle yapıyor? Hı. Aşağıda doğrusal parçalardan oluşan y eşittir fx fonksiyonunun grafiği çizilmiştir. Her x gerçel sayısı için fx sıfırdan büyüktür. Diyor ki ben x'e ben x'e ne verirsem vereyim hep sıfırdan büyük çıkıyor demiş.
Yanlış.
Biri yanlış dedi. Niye yanlış?
Çünkü sıfırı da oluyor. Yani o üç de.
Çok güzel.
Evet.
Abi, kim o? Onu diyen kim? Kübra sen misin?
Evet.
Kübra aferin bir tanem. Bakın. Tam üç değeri neye eşit? F üç kaça eşit?
Sıfıra.
Sıfır hocam.
Yani x'in bütün değerleri sıfırdan büyük çıktı mı?
Sıfıra.
Hayır. Bir tane değeri ne geldi?
Hayır.
Sıfır geldi. Daima doğru değil. Bakın diğer bütün her yerde hakikaten sıfırdan büyük değil mi?
Evet.
Peki şu şartı sağlayan bana x'leri söyler misiniz? Ramazan söylesin.
Nasıl?
Hani açık aralık kapalı aralık yazıyorduk ya. Sıfırdan büyük olan yerleri söyle Ramazan bu fonksiyonun. E, Gülnaz sen söyle.
Bilmiyoruz ki sayıları vermemiş.
Biliyorsun biliyorsun mis gibi biliyorsun.
Eksi.
Hocam.
He, eksi sonsuzdan artı sonsuza.
Eksi sonsuz artı
Ha öyle.
Hayır. Hayır, eksi sonsuzdan artı sonsuza değil.
Hocam eksi üç bu sefer üç hocam.
Eksi üç yapacağız direkt.
Bir saniye, aynı anda konuşmayın.
Hocam artı sonsuz eksi üç.
Hayır. Heh, eksi üç, aferin.
Üç açık.
Heh, heh, şu da olur, doğru diyor. Bu da olur, tamam mı? Yani normalde bu adam her yerde pozitifmiş. Kim hariç? üç noktası hariç.
üç.
Üç.
Anlaştık mı? Dikkat ediyorsunuz. Yani bu adam daima sıfırdan büyük değil. Demiş ki f sıfır ile f beşin çarpımı sıfırdan büyük. Bakalım. F sıfır nerede?
Orası.
Peki F sıfır pozitif değil mi?
Pozitif. Evet.
Evet.
İkisi de pozitif doğru.
Bilmiyorsunuz değerini. Peki F beş, F beş buralarda bir yerde değil mi?
O da güzel.
Hocam o da şey
Yani
Pozitif.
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 Doğru.
Doğru o yüzden.
Doğru olur.
Çarpımları F kesinlikle bu gelmek zorunda. F eksi iki F beşten büyük demiş.
Hocam bu kesin değil.
Var.
Bilemeyiz ki.
Bu kesin doğru dedi biri. Niye kesin doğru Mehmet Sıddık?
Kesin değil hocam ben dedim. Yanlış demedim.
Ha, kesin değil. Bakın şimdi eğer eksi iki buradaysa beş şurada bir yerdeyse F eksi iki F beşten büyük çıktı değil mi? Şu daha büyük, daha tepede.
Evet.
Ama, ama F eksi iki şurada.
Evet.
F beş T buralarda bir yerdeyse bu sefer F beş de daha büyük olabilir. Yani bununla,
Kesinlik istediği için
Ama daima doğru değil.
evet, bununla ilgili kesinlikle, hatta bununla ilgili yorum bile yapamazsınız.
bilmiyoruz.
Kim büyük, kim küçük belli bile değil. Bu soruyu güzel anlayabildik mi?
İyi.
Evet.
Evet hocam.
Peki.
Evet hocam.
Aşağıdaki grafik Bir şirketin ilk açıldığından altıncı aya kadar kar veya zarar durumlarını göstermektedir. Kar zarar Y ile gösterilmiş. Aylar X ile gösterilmiş. Kar zararım Y ile gösterilmiş. Şirket hangi aylarda kar et, elde etmiştir?
Yani artanları.
Art, artı olan yerler değil mi?
Birinci ay, ikinci ay.
Bir, iki onlar Ocak, Şubat olarak mı?
Hayır hayır. Kız hangi aylarda? Birinci ayda, ikinci ayda.
Bir
Şimdi siz şimdi artan olduğu yerlere bakın. Nerede artan?
Bir, bir ve iki.
Sıfırla, sıfırla
Sıfırdan üçe kadar.
Sıfırla üçe hocam açık.
Üçe kadar.
hangi aylarda artmış? Bir ve ikinci aylarda artmış değil mi? Peki hangi aylarda zarar etmiş?
Evet.
Üçten sonsuz.
Dörtten altı.
Hayır, üçten değil. Dikkat edelim.
Beş ve altı.
Dörtten altı.
Üçten altıya
hocam.
Beş ve altıda.
hocam. Altıya.
Dörtten altıya.
Dörtten altıya kadar altı dahi, altı kapalıdır.
Altı kapalı aralık.
Dikkat edin, tamam mı? Hangi aylarda zarar etmiş?
Evet.
beş ve altıncı aylarda. Peki. Tamam, bu kolay da bir şey soracağım. Şu nedir şu? Bak. Burayı hiç almadık.
Bir şey kazanmamış demek.
Ne kar ne zarar.
Hocam mes- e, ne kar ne zarar.
Evet. Ne kar ne zarar etmiş.
Evet.
Evet.
Anlaştık herhalde. Gayet kolay bir soruydu. Heh, geldik şimdi uygulama yapmaya biraz. Ee, tek tek soracağım. Kimse karışmasın lütfen. Ee, Mehmet Sıddık. Fonksiyonun tanım kümesi nasıl bulunur kardeş?
Buyurun hocam. Tanım kümesi yani x'leri.
Evet. Evet, x'leri.
Eksi sonsuzdan ikiye kadar.
Aferin lan, çok güzel, çok güzel.
Yani bu,
Anında tak diye söyledi adam, vallahi hiç acımadı. İki dahil mi, kapalı mı, açık mı?
orada nokta var yani. Yani o da dahil.
O da dahil. Neydi? Ne yapıyorduk Ramazan? Şöyle.
Kapalı.
Hayır hayır yok. Ne yapıyorduk? Dikey testler yapıyorduk değil mi? Değiyor, değiyor. Bakın bu daha burada devam edeceğini söylüyor.
He.
Pat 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 her yerde değiyor.
Evet.
Ta ki nereye kadar değiyor? İkiye kadar değiyor. Bu taraflarda hiçbir şey yok. Yani eksi sonsuz kapalı iki aralığı. Bu da değişik bir işaretleme sistemi oldu. Anlaştık mı? Şimdi e, bunu da İrfan Caner beni duyuyor mu?
Evet.
Duyuyorum hocam.
İrfan, bir fonksiyonun görüntü kümesi nasıl bulunur?
Hocam bu sefer e, yatay çizgiler çekeceğiz.
Çok güzel kardeşim. Ben senin için çiziyorum.
Eksi dört ile dört aralığı noktalar olduğu için kapalı hocam. Bursa.
Bak dikkat et, dikkat et, dikkat et. Şimdi bu, bu dikkat edelim buna.
Bir tanesini de açık ama.
Bakın tam sadece bir yerde değdi. Nerede değdi şu an? Eksi iki noktasında. Bak buralarda değiyor mu İrfan?
Hayır hocam.
Değmiyor değil mi? Bak aralık olarak yazamayacaksın o zaman bunu. Mesela üçün üstlerinde değiyor mu? Yok. Nerede değiyor bir de? Sadece iki yerde değdi. Şu maviyle göstereyim. Hatta de şöyle biraz daha şunu alta alayım şöyle.
Üçlü, üçlü ikide o zaman.
Bakın şu maviyle çizdiğim değdiği yerler. Nerede değdi? üçte.
Hocam kapalı üç açık eksi iki.
Hayır bak dikkat et işte.
Yok.
Hayır, Denizli olacak.
Hocam sadece iki değer olduğu için mutla e, şey aralık içinde yazmayacağız.
Heh. Aralık değil hatta demiştim, belirtmiştim yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam.
Bakın
Küme olarak hocam.
Evet.
burada sadece evet iki tane elemana de iki tane eleman var görüntü kümesinde.
Küme olarak
Sen şöyle yazarsan eğer burada bir sürü eleman var. Sonsuz tane değer vardır değil mi burada?
Tamam hocam anladım.
Tamam, farkı anlayabildik mi?
Evet hocam.
Peki. Ee, şimdi bunu da kimle yapalım? Emine beni duyabiliyor musun?
duyuyorum hocam.
Emine demiş ki eksi iki ile kapalı üç aralığının f fonksiyonu altındaki görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? İstersen bunu ben yapayım. Bu farklı soruymuş. Yapmanız gereken tek şey şu. Tanım şu bak
Sıfıra beş mi hocam? Sıfırla beş arası.
Evet.
bak tamam bakalım bir saniye.
Sıfıra beş mi?
Şu aralığı alıyorum burada kesiyorum. Dikey çizikler yapıyorum. Bak yaptım.
Evet.
Diğeri nerede? Ta nereye kadar?
Üç.
üçe kadar.
Evet.
üç.
Bu aralıktaki bütün y değerleri lazım bana. Onları nasıl buluyorduk? Yataylarla.
Yatay test.
Bak nereden nereye? Sıfırdan
Beşe.
beşe.
beşe. Anladık mı bu tarz soruyu?
Evet.
Evet.
Normalde peki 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 burayı anladık. Normalde bu fonksiyonun görüntü kümesi nedir? Bana Gülnaz söylesin bu adamın görüntü kümesini.
Ee, eksi sonsuzdan beşe.
Çok güzel. Şöyle yaptı Gülnaz. Tak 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 yaptı yaptı yaptı. beşe kadar geldi durdu. Daha da yok değil mi? Yani aşağıdan geldik.
Yok, evet gitmiyor.
Bak Ramazan.
Efendim.
Şimdi görüntü kümesine bakıyorum ya, böyle bakmam lazım. Aşağı yukarı bakmam lazım. Onun için aşağıdan geldiysem eksi sonsuzdan geldim demektir. Nereye kadar geldim?
beşe.
beşe kadar, beş kapalı. Peki Ramazan bana bu adamın tanım kümesini söyle.
Hocam tanımda da dikey çizgiler çiziyoruz.
Tamam yani söyle.
Hocam şuralarda kesmiyor ta ki ikiye kadar. Yani eksi ikiye kadar.
Evet söyle.
Hocam eksi ikide kesiyor. Sonra geliyor, kesiyor, kesiyor. Sonra
Ramazan söyle, cevabını söyle. Şuralarda kesiyor değil mi?
he, eksi ikiye.
Hayır.
Eksi sonsuz artı sonsuz değil mi hocam?
Evet hocam eksi sonsuzla artı sonsuz.
Bak demiştim ki Ramazan eğer şurası şöyle sileyim. Eğer kardeş bak bunlar nokta biçiminde olsaydı şunlar. Şöyle deseydi, e, burada diyemez de gerçi. Yani eksi sonsuzdan artı sonsuza olmayacaktı. Bu aralıklarda olacaktı. Ama bak bu daha böyle devam ediyor, gidiyor, tamam mı?
Anladım hocam. Evet tamam.
Peki. Ee, bunu da kimle yapalım? Rojbin beni duyuyor musun?
Duymuyor.
Evet hocam.
Ha, Rojbin, x eksenini kestiği noktaların absisleri toplamını sormuş. Bak bakayım bir.
X eksenini kesen nokta dört, bir ve eksi iki.
Çok, çok güzel kızım. dört, bir ve eksi iki. Peki sen bu x eksenini kestiği noktaları bulmak için ne yapıyorsun?
Y sıfır veriyoruz.
Çok güzel. X eksenini kestiği lafını duyduğunuz an y'ye sıfır vereceğinizi unutmayacaksınız. Peki e, Yusuf Benek. Yusuf duyuyor musun benim?
Duyuyorum hocam.
Yusuf y ekseni nerede kesmiş bu adam?
Eksi iki e, yok üçte.
üçte değil mi? Y eksenini sorsaydı üçte. Peki y eksenini kestiği noktayı bulmak için ne yaparım?
X'e sıfır veririm.
Evet. Peki. Ee, ders bitti değil mi şu an? Tamam. Burada durduruyorum. Şurada durdurayım. Durduramıyorum. Kaydımı durdur.